Arkadaşlar merhaba. English with Chunks kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle yaşadığımız pişmanlıkları, yaşanan olaylara dayalı eleştirilerimizi ve ihtimal konusunu ele alacağız. Bu ifadelerimizin ortak özelliği ise hepsinin geçmişte yaşanmış olması. İlk konumuz olan pişmanlıkla başlıyoruz. Dikkat edersek Türkçe'de pişmanlık bildiren cümlelerimiz hep keşke ifadesiyle başlar. Keşke yalan söylemeseydim, keşke daha çok çalışsaydım ya da keşke babamı dinleseydim gibi. Burada bulunan keşke kelimesinin karşılığı İngilizce'de I wish ifadesidir. Dikkat edersek bu tip cümleler hep geçmiş zamanda kurulur. Bu da demek oluyor ki İngilizce cümlelerimizi de geçmiş zamanda kurmamız gerekiyor. Fakat burada enteresan olan durum bu cümlelerin aynı zamanda iş işten geçmiş anlamını vermesi. Buraya dikkat. İlk cümlemiz üzerinden örneklendirelim. Tell a lie, yalan söylemek. I told a lie, yalan söyledim. Aha, bu geçmiş zaman. Bunu kullanacağız demiyoruz. Çünkü iş işten geçmişse bir derece daha geçmişe gitmemiz gerekli. Yani past perfect tense. İlk cümlemiz olumsuz olduğuna göre I hadn't told a lie dedik. Yapmamız gereken tek şey cümlenin başına I wish eklemek olacak. Aynı şekilde I had studied harder dedik ve başına I wish ekleyince keşke daha çok çalışsaydım anlamını elde etmiş olduk. Ve de son örneğimizde de I had listened to my father diyoruz ve başına I wish yani keşke ifademizi ekliyoruz. Gelin isterseniz örneklerimizi çoğaltarak konuyu daha iyi analiz etmeye çalışalım. I didn't leave home on time. Vaktinde evden çıkmadım ve I missed the bus. Otobüsü kaçırdım. Biri sebep, biri sonuç olan iki cümlemiz var ve pişmanlık cümlesi kurmak istiyoruz. I wish I had left home on time. Keşke evden erken ayrılsaydım dedik. Aynı cümleyi if clause type 3 ile yazacak olsaydık, if I had left home on time, eğer evden erken ayrılmış olsaydım, I wouldn't have missed the bus. Otobüsü kaçırmazdım şeklinde söylerdik. Bir örnek daha verelim. Joe drove carelessly yesterday. Joe dün arabayı dikkatsiz bir şekilde sürdü ve he caused an accident. Bir kazaya sebep oldu. Joe kendisi bir pişmanlık cümlesi kuruyorsa Joe wishes he had driven more carefully deriz. Yani Joe keşke daha dikkatli arabayı sürseydim dedi olur. Eğer biz bu cümleyi kuracak olursak I wish Joe had driven more carefully şeklinde derdik. Yani keşke Joe daha dikkatli arabayı kullansaydı şeklinde. Bu cümleyi de if clause ile yazacak olsaydık yine type 3'ü kullanırdık. If Joe had driven more carefully, he might not have caused an accident. Eğer Joe arabayı daha dikkatli sürseydi kazaya sebep olmayabilirdi şeklinde. Gelelim criticize yani eleştiri kısmına. Hemen bir örnekle konumuza girelim. Joe didn't study for the exam. Joe sınava çalışmadı ve sonuç olarak he failed. Dersten kaldı. Yine sebep ve sonuç cümlelerimiz var. Eleştiri için bu sefer should ve could kiplerini kullanıyoruz. Olay yine geçmiş zamanda yaşanmış ve iş işten geçmiş bir anlama sahip. Yine burayı unutmuyoruz. Bu da demek oluyor ki should ve could kiplerimizi perfect yapıyla birlikte kullanmamız gerekiyor. Joe should have studied harder for the exam. Joe sınava daha çok çalışmalıydı ama nerede? He shouldn't have wasted his time. Vaktini boşa geçirmemeliydi. Ya da Joe'nun öğretmeni durumunu ailesine sınavdan önce haber vermeliydi şeklinde eleştiri cümleleri kurabiliriz. Peki could kipiyle ne diyebiliriz? Joe could have studied harder for the exam. Joe isteseydi sınava daha çok çalışabilirdi ama çalışmadı anlamını vermiş olduk. Aynı şekilde Joe could have gotten enough mark to pass the exam. Joe çalışsaydı sınavı geçecek yeterli puanı alabilirdi anlamını vermiş olduk. Ama alamamış tabii ki. Birkaç örnek daha vererek konumuzu detaylandıralım. You put the meal in the oven. Fırına yemeği koydunuz. However, you forgot to turn it off. Fakat daha sonra fırını kapatmayı unuttunuz ve bu nedenle yemeğiniz yandı. That's why it burned. Biz de şöyle diyoruz. You should have checked the oven. Fırını kontrol etmeliydin ama etmedin. Yemek yandı. Ya da at least you could have told someone when you put the meal in the oven. En azından yemeği fırına koyunca birilerine söyleyebilirdin. Onlar da sana hatırlatırdı diyebiliriz. Bir örnek daha verelim. Liz went to a restaurant at lunch break. Öğle arasında Liz bir restorana gitti. However, the service was too bad. Fakat gittiği mekanda servis çok kötüydü. Ve she waited too long. Çok uzun süre beklemek zorunda kaldı. Sonrasında da şu şekilde düşündü. They should have been faster. Daha hızlı müşteriyle ilgilenmeliydiler. Ya da at least they could have apologized for late service. En azından geç servis ile ilgili bir özür dileyebilirlerdi diye düşündü.
Gelelim geçmişe dayalı ihtimal cümlelerine. Öncelikle şunu unutmuyoruz. Eğer cümlemiz kesin bir yargı bildiriyorsa o cümleyi zaman kalıplarıyla ifade ederiz. Joe yalan söyledi ya da Joe yalan söylemedi cümlelerinde olduğu gibi. Eğer Joe yalan söylemiş olabilir demek istiyorsak bu sefer cümlemizi bir kiple kurmamız gerekiyor demektir. %50'lik bir ihtimali could ile ifade ederken bu ihtimalin biraz daha az olmasını might, biraz daha fazla olmasını may ile ifade edebiliriz. Eğer Joe yalan söylemiş olamaz şeklinde bir çıkarım yapıyorsak ya da mümkün değil şeklinde düşünüyorsak can kipinin olumsuz halini, tam tersi büyük bir ihtimalle Joe yalan söylemiş olmalı demek istiyorsak bu sefer must kipini kullanıyoruz. Fakat yine perfect kalıbıyla birlikte. Neden? Çünkü geçmişten bahsediyoruz. Joe'nun yalan söyleme olayını hep birlikte ele alalım isterseniz. Joe yalan söyledi. %100 doğru bir bilgi. Joe yalan söylemedi. Yine kesin bir bilgi. Geriye kalan anlamlar için kipleri yani modals ifadelerini kullanıyoruz. Joe told a lie. Kesin olduğu için zaman kalıplarıyla kurduk cümlemizi. Joe didn't tell a lie. Joe yalan söylemedi. Bu da kesin bir yargı olduğu için yine geçmiş zaman kalıbını kullandık. Arada kalan anlamlar için ise kip yani modal ifademizden sonra have artı fiilin üçüncü halini kullanıyoruz ki olayın geçmişte yaşandığı belli olsun. Kipler aslında nedir? Zaman kalıplarıyla aralarında ne gibi farklar vardır konusunu işlemiş olduğumuz derslerin linklerini de açıklama kısmına ekliyorum. Dileyen arkadaşlarımız izleyebilir. Son bir örnek daha vererek bu konuyu da detaylandırmış olalım. I can't find the file I put on my desk. Masamın üzerine koyduğum dosyayı bulamıyorum şeklinde bir cümle kurduk. Eğer konuyla ilgili yüksek bir çıkarım yapıyorsak, yani bizce kesin öyledir anlamını vermek istiyorsak, someone must have taken it. Biri dosyayı almış olmalı anlamını vermek için must kipini kullanıyoruz ve sonuna have artı fiilin üçüncü halini ekliyoruz. Peki have artı verb 3 kullanmazsak cümlenin anlamı ne olur? Someone must take it. Biri dosyayı alsın ya da almalı anlamında bir emir cümlesine veya zorunluluk anlamına gelir. Eğer birkaç ihtimalin bizcesini söylemek istiyorsak bu sefer I might have put it somewhere else. Başka bir yere koymuş olabilirim. Tam da emin değilim şeklinde bir cümle kurabiliriz. Bu cümleden de have verb 3 çıkarsa gelecek zamanda bir ihtimali dile getirmiş oluruz ki anlam tamamen farklılaşır.
Ve de son olarak bir şeyin imkansızlığına dair bir düşüncemizi dile getirmek istiyorsak I can't forgotten it at home. Evde unutmuş olamam. Bu mümkün değil anlamını can kipinin olumsuzuyla birlikte have artı verb 3 kullanarak verebiliriz. Yani evde unutmuş olmam mümkün değil demiş olduk. Peki ya unuttuysak? Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi ve eğer abone değilsek abone olmayı unutmayalım ki videolarımız daha geniş kitlelere ulaşabilsin. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler.